Tepki videolarımızın Alanyaspor'la Türkiye'nin ilk ve tek gerçek 5 yıldızlı takımı olan Galatasaray'ımızın maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Kasap öyle alkol yapma kasap. Haksız mıyım ama? Adamlar sahte 5 yıldız takıyor. İlk 5 yıldızı biz takmadık mı? Gerçek olan.
Gerçek olan. Bize göre gerçek.
Bize göre gerçek olan 5 yıldızlı ilk ve tek Türk takımı. En çok beğeni alan yorumla başlayalım arkadaşlar. Zon Taravolta yazmış. Avrupa'da çatır çutur yeniyorum diyor. La kiminle oynuyorsun da yeniyorsun. Daha tarihinde Real Madrid'le Bayern Münih'le resmi maçın yok. Çok istedim Şampiyonlar Ligi'ne gelin diye. Sırf şu Şampiyonlar Ligi takımlarını bir görün de konuşsun diye. Yorumun için teşekkür ederiz. Fenerbahçe'yi Zagreb maçında gördük. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne kadar gitmesine gerek yok. Çatır çutur yeniyorum dediği takım Fenerbahçe'si Zagreb'den 3 tane yedi. Gol beklentisi 0-17. Abi Fenerleri fazla şey yapmayın. Onların kafası sıkıntılı. Bilmem kaç senedir şampiyon olamıyorlar. Bilmem kaç senedir Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorlar. Uğraşmayın abi bu Fenerlerle ya. Vallahi yazık, bak şu çocuğun tipe bak. Bu çocuk 15 yaşında biliyor musunuz? Max 15-14 yaşında, 50 yaşında gibi gösteriyor ya. Bu maça gelecek olursak da kadro biraz değişik. Rotasyonlu bir kadro, kazanmamız gerekiyor. İnşallah kazasız belasız atlatırız.
Merhaba arkadaşlar. Ben skor tahminiyle başlıyorum. Dipnot çizerek Orbay Küçük ve VAR müdahale olmazsa bu maç 2-1 Alanya'nın.
O derece diyorsun.
O derece. Geçen maç hatırlıyoruz. Torreira kırmızı verilmedi. Maç 0-0'dı. O kırmızı verilseydi maçın skoru farklı olurdu kesinlikle. Ama verilmediği için yapacak bir şey yok. Onun için 6'da 6, 7'de 7, 8'de 8 gidersin tabi. Zorbay, zorlama.
Arkadaşlar Alanyaspor, Alanyaspor. Geçen hafta Beşiktaş'a yaptığını bize yaparsa burada çok değişik bir Alanyaspor konuşabiliriz. Yani geçen hafta oynadığı futbolu gördük Alanya'nın. Biraz korkutucu bir deplasman ama hedef 26.
Alanya Beşiktaş'a nasıl top oynadı? Bize nasıl top oynadı? Şimdi izleyelim Galatasaray nasıl top oynayacak. Ben bu arkadaşa cevap vermiyorum. Gerek yok. Bakalım bugün Galatasaray nasıl kazanıyor. İyi seyirler. Pek bir şey demeyeceğim.
Ya maestro iyi ya maşallah. Neymiş ya?
Ya da faul yapsaymışsın keşke ya.
İyi ya. At lan.
Versa vur!
At at. Atarsın.
Aa!
Oley be!
Ya oğlum bıraksana İbo'ya ya.
Lan ne yaptın sen be?
Abi nasıl taşıdın sen onu öyle ya?
Abi.
Lan buna gol yakışırdı lan. Buna gol yakışırdı lan.
Lan var ya gol olsaydı yılın golü be.
Vallahi billahi ya. Herkese elek ediyor. Bak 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 bak.
Bak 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 3 kişi yatırdı orada.
Ya orada Davinson'u da gönderin pazara.
Çok da rahat pozisyondaymış ha.
Apo'yu da gönderin pazara. Eren'i de gönderin pazara. Bir 3-5 tane meyve alıp gelsinler.
Kasap 2 dakika önce dedi ki bu maestro bizim maçta tertemiz top oynuyordu. Haydi göster kendini dedi adama. Adam kendini gösterdiği ilk pozisyonda tüm Galatasaray'ı deşti geçti. Bomboş pozisyon. Enerjisi kalmadı. Adam 150 metre top sürdü ya. Dakika 13. Maestro'nun şutu yandan dışarı gidiyor. Çok tehlikeli.
Sahneden beklediğimiz performansı Maestro yapıyor ya.
Aslanım Singo be.
Vur lan orada.
Lan sık lan kendin.
Vur.
Vur.
Offside.
Icardi nasıl? Offside.
Icardi'ye yine aldı at diyorlar. Offside'ı offside'ı geç babacığım. Icardi'ye yine aldı at diyorlar. Yine atamıyor.
Abi bu adam şu haliyle sizin bütün forvetlerden daha çok iş yaptı.
Ya hadi git ya.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sizin topçuların önüne de geliyor bu pozisyonlar. Atamıyorlar. Konuşuyor. Bitiriciliği adamın iyi. Adam 70 kiloda olsa 80 kiloda olsa ne kadar kilosuna laf etti bütün Fenerbahçe camiası. Dalga geçtiniz adamla. Adam çıktı 3 maçta da 3 tane 4 tane gol attı. Bitiriyor mu?
3-4 bu 3-4 golü nasıl attı?
Abi tamam atabilir.
Kaleci kalede bile yok. Boş kaleye tık şu yapıyor.
Ya olabilir.
Tık şöyle yapıyor.
Senin adamın niye o pozisyonu orada kovalamıyor? Bu adam 80 kiloyla kovalıyor.
Benim adamım kendi hakkıyla koşa koşa kovalamaya çalışıyor.
Ya kendi hakkıyla koşa koşa kovalıyor ama 3 maçta avlu attınız ya.
Helal, sen Icardi'nin avukatı mısın kardeşim?
Dakika 17, Singo tek başına topu taşıdı. Maestro'nun yaptığını yapmaya çalıştı. O kadar iyi yapamadı ama yine de bayağı sürdü topu. Devamında şutunu attı. Defanstan seken top Icardi'nin önünde kalıyor. Icardi'nin şutu kaleci kurtarıyor ama pozisyon offside. Vur be!
Gol!
Sane!
Oo. Bravo Bertu.
Çıkardı o topu ya.
Çizgiden çıkarttı be.
Oğlum o topu nasıl çıkardın sen ya? Kale var ya süper çıkarmış. Al Uğurcan'ı alacağını 36'ya bunu al 600 bine. Tamam.
Dakika 22. Soldan Eren arka direğe ortalıyor. Sane bomboş kafayı vuruyor, çizgiden çıkarıyor Alanyaspor.
Hadi yanlış taş.
Çok tehlikeli pozisyondu. Çok iyi kurtardı kaleci.
Lan ne deniyor? Oh, ben dışarıda demedim mi?
Ne yapıyor lan?
Oğlum bu adam ne?
Oo! Icardi, al sana Icardi.
Bu adam ne?
Al sana Icardi.
Bu adam
Ya bırak, ne Icardi'si oğlum?
Ya abi bırak
ne?
Sen
ya.
Abi bu adam
Singo'ya bak,
Tamam.
neyi bırak?
Singo'ya bak.
Yusuf bu Yusuf nasıl oynuyor ya?
Icardi de güzel bitirdi. Abi adamın bitirişini görmedin mi? Herkes şok oldu. Bu ne?
Abi şok olma nedeni Singo bence yani.
Ingo felaketti.
Ne yaptı o adam ya?
Icardi bu tamamlayışı en son kimde yapmıştı? Torreira'nın ortasında yapmıştı galiba.
Adam dalga geçiyor Singo'ya. Çalım atıyor, kaldırıyor, kafayla geri önüne alıyor.
Icardi de güzel bitirdi abi.
Abi Icardi'yi aldı abi. Her hafta aynı şeyi duyuyoruz ya.
Abi bu nasıl aldat ya? Bunu hangi futbolcun yapabilir ya?
Ya adam duracağı yeri biliyor kardeşim işte. Tilki gibi forvet. Senin forvetin bilmiyorsa bu işi yapmasın. Çık olmasın forvet.
Ya bana Fener'den bir tane oyuncu şu golü attı göster ya.
Icardi güzel gol de orada taş olsa taşa çarptırıp atardı Singo.
Ama işte orada olmak mesele diyorum ben de.
Ya tabii ki de yani %99 golün şeyi Singo, %1 de Icardi.
Abi keşke bizde de böyle bir sağ bek olsa. Oğlum bu ne yapıyor oğlum bu adam?
Bu adamın sağ bek
<laughs>
Abi sağ bek değil sağ bela dedim, inanmadınız.
oynatması lazım ya.
Felaket. <laughs> Ne yapıyor oğlum?
Maçın başında dedim ki Osimhen yan sanayi.
Adamın ırzına geçti bildiğin. Ben cümle kuramıyorum yani. Aşırı hoşuma gitti lan gol. Ey geri zekalı. Sen bu adamı sağ bek 50 yıldır niye oynatmıyorsun mesela?
Bu adamı stopere çakıyor mesela. Bu adamı biz ileride izleyemedik. İlk ileride izlediğimiz maç bu. Ve nasıl başladı maça?
Al Icardi de lafını verdi Fenerli arkadaşımıza.
Oynadığı maçtan itibaren hep dedik ki ya kardeşim bu adam stopere çakılıyor. Bunu niye stopere çakıyorsun? Bir sağ bekte görelim, gitsin gelsin bir izleyelim dedim. İşte Singo.
O değil de keşke İbo abi burada olsaydı. İbo abi demişti ki buradan da sana selam olsun abi. Yarın izlersin inşallah. Bu adama demişti ki Osimhen'in defans hali <laughs> demişti. Halt yemiş yani. Harbiden de öyle ya. Böyle bir şey var mı ya? Adamın ayağı farklı yerden çıkıyor, kafası farklı yerden çıkıyor. Osimhen vol 2 baba, hayırlı olsun.
İyi top.
Oy! Git!
Yani yeme Uğurcan.
Vur!
Bunu tut Uğurcan. Helal lan Uğurcan.
Ananı ya!
Ya ne Uğurcan ya.
Adam eşek ya. Adamın eşekliği ya. Geldi şöyle yapıyor. Oğlum Attırsana şuna ya. Bas altına ya şu topu. Geri zekalı. Bomboş kaleciyle karşı karşıyasın ya. Son dokunuşunu gördün mü ya eşeğin?
Ceza sahasına girdi, ne oldu, el ayağı tutuldu.
Değil mi abi ya?
Şey oldu bilmiyorum ya.
Koşuyordu. En sonunda topu gel. Abi işte Galatasaray balı diye bir şey. Vallahi billahi var ya.
Dakika 27. Alanyaspor kaleci ile karşı karşıya kaldı. Uğurcan'la birebir pozisyon. Ama ilk defa Galatasaray'ımızın kalesine gelen ilk top gol olmadı Uğurcan. Tebrik ederim kardeşim seni.
Hiçbir şey yok.
Ya hayır ya. 2'ye 2 geliyorlar ya.
La inan ki gol atamazlar ya.
Hadi.
Harbi söylüyorum, hiçbir şey yapamaz ya.
Yapma İbo, yapma. Uğurcan bravo.
Ya bu kadar şans olmaz be.
Bravo be. Bravo be.
Kimdi o? Abdülkerim mi?
Belli abi. Bak ciddi söylüyorum. Zerre bize oynadıkları gibi oynamıyorlar. Bak çok ciddiyim. Bir İbo hareketli, Maestro hareketli. O kadar, gerisi çöp.
Abi adamlar pozisyon da buluyor. Sanki sanarsın şeye yatıyor.
Çok ciddiyim. Şu pozisyonları bize ya da Beşiktaş'a bulmuş olsaydılar %100 atarlardı. Ki attılar da. Beşiktaş'ta elek ettiler bizi de.
Abi şimdi yani sen o golü yediysen ben ne yapabilirim? Belki senin kalecin kötüdür. Belki defansın kötü. Ne bileyim, adamın iyi günündedir. Bugün kötü günündedir. İlla Galatasaray'a böyle şeyler oldu mu nasıl bize karşı böyle, şuna karşı böyle, bana atıyor sana atamıyor muhabbeti yapıyorsun.
Algıyı iyi bilirsiniz.
Bak hala algıyı iyi bilirsiniz. Ben buna ne anlatabilirim ki? Dakika 38, Alanyaspor yine kaleciyle karşı karşıya. İbrahim Kaya şutunu atıyor. Uğurcan kurtarıyor. Devamında tekrar bir şut geliyor. Onda blokluyor defans. Abi ya keşke taca çıksaydı.
Hadi. Yalandan bir gol. Yalandan bir gol.
Aa, vuramadı. Ayağı delik çıktı. Ve ilk yarıda böyle bitiyor. Alanyaspor soldan içeriye çevirdi. Bomboş pozisyon. Vuramadı adam. Ayağı delik çıktı kasabın deyimiyle.
Babacım Allah aşkına konuş ya. Galatasaray balı değil de ney bu ya? Öyle bir şey var mı ya? Bu ne oğlum ya? Adam lan şu lan şu bak şu yapacaksın ya. Bunu bile yapamıyor adam, futbolcu olmuş gelmiş burada top oynuyor ya.
Aşkın olayım.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İlk yarıda bence yine yeterli bir oyun oynamadık. Geçen haftaki maçta, o maçta da Yunus'un bireysel, tamamen Yunus'un bireysel performansıyla kazandık maçı. Bu maçta da Singo'nun bireysel performansıyla kazanıyoruz yani şu an 1-0 öndeyiz. Ya ben artık bu bireysel performanstan ziyade takım oyunu konuşmak istiyorum. Takım gerçekten top oynamıyor ya. Bak 3 gün 5 gün sonra Liverpool'la maçım var ha Galatasaray. Elek edecek adamlar seni ya. Vallahi işimiz var yani. Şu galibiyete sevinsen ayrı bir dert, sevinmesen ayrı bir dert. Liverpool'u düşünüyoruz yani, ne yapalım.
Galatasaray bugünkü oynadığının 5 gömlek üstüne oynasın. Gene en az 3-4 farkı yer. Çünkü ortada futbol yok. İlk yarı da yoktu. İlk yarıda sadece yaptıkları şey Barış'a uzun top oynamak. Dediği gibi Singo'nun bir bireysel performansıyla içeri girdi, attırdı. Başka bir şey yok yani. Alanya birkaç tane kaçırdı. Şansa girmedi, vuramadılar. Savunmaya çarptı. Uğurcan'ın üstüne vurdular. Yani çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde atlar yani, onu söyleyeyim. Alanya'nın da artık üçüncü hakkı olduğunu düşünüyorum. Golü de bulsunlar bir dahaki hatada. Yoksa maç sıkıntıya gidiyor. Yani şu an Galatasaray şu oyunla hak etmiyor yani. Kimse kusura bakmasın. Ha kazanıyor mu kazanıyor ayrı bir şey de. Ama futbol oynayıp kazanmak ayrı bir şey. Çünkü kaç haftadır böyle. Oyun yok ortada, şey yok. Frankfurt maçına bir çıktın. Adamlar içinden geçti senin. Kötü bir Frankfurt yani. Onlar da iyi bir top oynamadı.
Tabii canım, onlar da kötü oynadı.
Ama Liverpool affetmez. İyi biliyoruz.
İkinci yarıda Torreira çıktı, Lemina girdi. Şu potansiyeldeki futbolcuların şu ligde inanılmaz bir futbol göstermesi gerekiyor bize şu takıma karşı. Ne bileyim yani Süper Lig potansiyelinin üstünde bir takım kurdu Galatasaray. Ama hala o futbol zevkini, hala o futbolu göremedik. Hadi ilk hafta, ikinci hafta gene gayet istekli, gayet potansiyelli oynuyordu da şu an son 3 maçta hiç yani futbola dair bir şey izleyemiyoruz.
Hadi gol, gel golü de izle. Gel golü de izle.
Hadi.
Ya bu nasıl bir vuruş ya?
Alanyaspor dakika 50'de.
Ya abi atabilirler mi bunlar Allah aşkına ya? Şu pozisyonun aynısı bize olsa var ya %100 bunu da atarlardı. Vallahi atarlardı.
Ya bu kadar müsaitken de at artık ya. Neyi atacaksın?
Alanyaspor 50. dakikada arkadaşlar gene bir pozisyon kaçırıyor karşı karşıya. Bilmiyorum, Şampiyonlar Ligi'nde şu futbolla elek ederler dedikleri gibi.
Amin. Ağzın bal yesin inşallah öyle olur.
Mahvoluruz yani. Ama bunu istemiyoruz ya. En azından bir şeyler görmek istiyoruz. Ha, futbol oyna, güzel oyna, yenil. Ona bir şey demem ama hiç oynamayıp köy takımı gibi çıkıp sahada sadece durması, bana yaptığımız yatırımlar falan hep boşa geliyor. Yani şu takım Şampiyonlar Ligi için kuruldu. Artık bir şeyler izlemek istiyoruz.
Ya şu sahne var ya beni mahvediyor artık ya. Tahammül edemiyorum bak, çok sinirleniyorum ya. 15 milyon para alıyorsun ya.
Offside'da.
15 milyon alıyor ya bu adam. Lan oğlum ben seni Alanya'ya karşı izlemeyeceksem kime karşı izleyeceğim ya? Lan zaten Frankfurt maçında oynamadım bak. Şampiyonlar Ligi'nde oynamıyorsun. Oralara oynamıyorsun. Ligde köy takımına bile oynamıyorsun ya. Ya
Okan'ın da var ya sahneyi kesmeye şeyi yok ha. Gücü yok.
Yüreğim yok.
Yüreği yemiyor.
Ben bunu hep söylüyorum abi.
Hocalık değil mi?
Geçen maçta da aynı şeyi söyledim. Vakti zamanında Icardi berbat oynuyordu. Onu da kesemedi. Şimdi aynı şeyi Sané'ye yapıyor. Sané'yi de kesemiyor. Yemiyor abi, yemiyor. Var ya bak çok ciddiyim. Galatasaray'ın bana kalırsa tek bir hocası var. Fatih Terim. Fatih Terim herkesi oturtturuyordu. Duruşu iyiydi. Sever miyim? Tartışılır ama hocalığı 10 numaradır. Maça gelecek olursak da Barış Alper'in %100 satılması lazımdı. X takım bile olsa bak biz Ferdi'yi sattık 30 milyona. Arda Güler'i sattık. Yanlış mıyım abi? Bu paralara bile oyuncular satılmalı. Geliyorsa Türkiye'de satılmalı abicim. Kim olursa olsun. Barış Alper'in de satılması gerekiyordu. Bence büyük yanlış yaptılar. Onun yerine daha iyi bir topçu çekebilirlerdi o paralara.
Dakika geldi Uğur. 63.
Deme kasap ya.
Şu an dakika kaç? 56 mı?
Dakika 57 daha.
57. 63'te Alanya 1-1 hadi.
Bu tip şeylere şey yazıyorlar bazı arkadaşlarımız. Yok maçtan sonra söylersek biz de biliriz falan da. Bunu şimdi kanıtlamak için ekranı göstersem telif yiyeceğiz. Dakika 57-24. Siyahi bir arkadaş girdi oyuna. Oyuncu değişikliği yapıldı. Açın bir herhangi bir siteden bakın.
Adı lan İbo. Yaz lan. Nasıl vuruş ya?
O nasıl bir vuruş diyorsun da Uğurcan da nasıl sektirdi onu?
Sana bir şey diyeyim mi? Çok zor bir toptu bence o. Çünkü seke seke geldi o top.
İbrahim Kaya vuruyor. Uğurcan köşeye uzandı. Kalkana kadar mevsim değişti. Kalktıktan sonra da tekrar kurtarıyor. Köşe vuruşu kullanacak Alanyaspor. Hayret Barış. Barış. Hayret.
Öldü.
Sane at artık. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Yeter artık ya.
15 milyon euro. Oley be. Oley.
Yeter artık ya. 4'e 2 pozisyon. Utan be biraz.
Artık yani atamayana atarlar, yapın ya.
15 milyon euro.
Yeter artık.
Yılan hikayesi. Sağdan yardırdı, getirdi topu. 4'e 2 pozisyon Sane. Atamıyorsan yandakine ver, o atsın Sane. 15 milyon alıyorsun. City Bayern Münih'te oynadın ya. Allah seni var ya. Yeter artık ya.
O adam neler neler yapıyordu ya City'de, Bayern Münih'te. Ben anlamıyorum. Bize gelince ne oluyor? Sané'ye dair hiçbir şey göremedik ya. Hala göremedik, hala göremedik. Yorum yapmak istemiyorum ya. Yorum yaptıkça daha da kötüleşiyor.
Abi 3'e 3 atağa çıkıyoruz. Frene basıyor, geri pas atıyor. 4'e 4 pozisyona gireceğiz. Frene basıyor, geri atıyor. Bir tane dribling atmıyorsun. Bir tane top ileri taşımıyorsun. Bulduğun pozisyonu şut atamıyorsun, gol atamıyorsun. Yandakine pas atmıyorsun, o atsın. Ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım bu adam ya.
Bu adam Münih'te her maç 5-6 kişiye çalım atarak gol atıyor. Yani skills videosu çekiyor her maç. Adamın kötü oynadığı çok nadir maçlar var City'de. Münih'te. İkisinde de yani her maç bir video çıkartıyor adam. Abi şunu at diyeceğim de.
Yılan hikayesi. Attı yine Sané'ye. Sane Allah senin... Ya çıkart şunu artık, yeter, ben izlemek istemiyorum ya.
Abi.
Vallahi çıkart ya. Çıkart şunu ya. At çöpe gitsin ya. Vallahi bırak, kadro dışı bırak. 3 yıl boyunca ver 15 milyon. İzlemeyelim şu adam. Benim sinir stres kalmıyor bende ya. Bak konuşamıyorum. Abi olmuyor ya. Olmuyorsa zorlama abi. Kaç maç oldu? Bırak kes. Vallahi uğraşma ya.
Ama Okan Buruk'ta ne var? Kesemeyecek. Yemez.
Abi yanda da bomboş ha. 2'ye 1 la, önündeki adam seni tutuyorsa yanına ver, o vursun kaleye ya. Dakika 72 yine Sane, yine leş gibi bir şut. Farkla out'a gidiyor. Mahvetti ya. Bugün var ya atakların içine etti ya. Allah seni şimdi bak yeter artık ya. Bir de diyorum acaba Sane mi yazdırsam şu formanın arkasına 10 numara Sane Mane diye düşünüyordum ha sezon başı.
Ver arkaya.
Bak bomboş.
Çok iyisin.
Bomboş.
Vur!
Yap bunu artık.
Allah senin belanı vermesin ya.
Helal Uğurcan. Helal Uğurcan.
Allah seni var ya top etsin ya.
Helal Uğurcan.
Top olasın ya. Böyle bir şey var mı ya? 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 oldu ya. 4 oldu oğlum ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tam armatör ya.
Uğurcan'ı kaleci yaptı ha.
Vallahi billahi ya.
Gitti nereye girdi ya?
Baksana şuna ya. Bacak arasından vur şöyle vur ya. Lan şöyle vursa yine atar lan.
Dakika 75 Alanyaspor kaleci ile karşı karşıya.
Atabilir mi?
Yine kurtarıyor Uğurcan. Biz ne izliyoruz ya? Vallahi biz ne izliyoruz ya? Singo o golü attırmasaydı Sane var ya bizim içimize edecekti ya. Bir tane Singo sayesinde gol attık. Başka da bir şey yok ya maçta. Biz ne top oynuyoruz ya? Alanya kaçırdıklarının yarısını atsa 3-1'di ya şu maç şu an. Abi bu takım Liverpool'a karşı ne top oynayacak ya mesela?
Abi dedim ya, bu oyunun 5 katı üstün oynasın Galatasaray. Gene 4-5 tane yer. Çünkü oyun yok.
Şu takımın forvet attı. Frankfurt gibi biraz iyi olsa Frankfurt'un yaptığını aynısını bize yaparlardı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Aynısını.
Frankfurt da iyi top oynamadı ha bu arada. Yanlış anlama da siz bok gibi oynadınız kanka.
Adamlar geldiğini attı. Şu an Alanya geldiğini atsa 5-1 6-1'di maç zaten.
Evet.
Ondan bahsediyorum. Forvetleri azıcık bitirici olsa Frankfurt'taki aynı futbol oynuyorlar. Ne pas var ne bir şey var. İleri çıkamıyoruz. Gelen topu direkt uzaklaştırıyorlar. Alanya'ya veriyorlar. Farkı yok yani. Frankfurt maçının aynısını izliyoruz. Köy takımı.
Şamarı gördün mü?
Metan
Alisi.
Metehan Baltacı
Şu
yok yok
nerede?
sinerji.
gitmedi gitmedi gitmedi.
Alanya'ya at şu sinerji.
Oy direkt.
Abi bu Yusuf var ya.
Abi yemin ederim var ya. Ben bir şey demiyorum ya. Bu takımı var ya Allah kahretmesin.
Abi ya.
Ne diyeyim ki?
Girmedi mi girmiyor ya.
Offside'miş sanki.
Offside. Atsın gene de abi şunları artık ya.
Ya gerçekten offside olsa da ya şu pozisyonları nasıl yaratabiliyorlar ya? Biz nasıl defanstan çıkamıyoruz?
Uğur senden sinerji yapmamız lazım bir şeyler olması için. Fark ettin mi?
Kasap aman diyeyim ya. Boş versene.
Bak bir sinerjide direğe çarptı.
Dakika 83. Yusuf Özdemir kaleciyle karşı karşıya, şutu direkten dışarı gidiyor arkadaşlar.
Şu elini bir serbest bıraksana.
Hayır hayır, no no.
Şöyle bir göster.
<laughs>
Tamam. Uğur kendi takımını yedi.
Abi biz ne top oynuyoruz ya, Allah siz var ya. Alanyaspor'un kaçırdığı pozisyon sonrası Barış Alper çıkıyor, Osimhen giriyor arkadaşlar. Allah'ım ne olur Osimhen golü nasip etti, şu maç 2-0 bitsin ya. Ya şu takım gerçekten topun tesisini oynamadı, yeter artık ya.
Yapma
Hadi hadi.
Ya Singo!
yapma.
Bravo Davinson, bravo Davinson.
Lan at artık ya.
Bravo Davinson.
Çok korkuyorum ya son dakika gol yiyeceğiz diye.
Hadi hadi kornerden.
Davinson dedim de Jakobs'muş. Bravo Jakobs. Dakika 85 Alanyaspor yine çok etkili geldi. Son anda Jakobs araya girdi. Kornere atıyor topu. Abi Alanya'nın oyununa maç başı laf edenler burada mı ya? Adamlar taş gibi top oynuyor. Vallahi taş gibi top oynuyor. Galatasaray'ın 2-3 katı gömlek daha iyi top oynuyor şu maçta.
Gerçekten bu maç Galatasaray'ın balı harbi konuştu ya.
Vallahi baksana topa.
Abi dönen topu niye alamıyoruz peki ya? Ya
Ya ne yapıyor ya?
bravo bravo bravo. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya.
Abi
Ağlayacağım, çıldıracağım ya.
Maestro var ya sadece ilk yarıda bir çalım malım attı gitti ya. Başka da bir şey yapmadı ha.
biz kime karşı top oynuyoruz ya? Çok merak ediyorum ya. Ben anlamadım. Liverpool'da ne yapacağız biz bu takımla?
Hadi Alanya bari bir gol çıkar ya. Vallahi Galatasaray hak etmedi ya.
Bunların bulduğu şutların hepsini bize bulsalar ele giderler abi bize.
Dakika 87 Maestro yine taşıdı topu. Orta şut karışımı bir şey denedi. Üstten dışarı gidiyor arkadaşlar. Kasabın dediği gibi Galatasaray şu maçı zerre hak etmiyor ya. Şu kadar hak etmiyor ya. Alanyaspor'un ayağına sağlık ya. Ya yiyeceğiz abi, yiyeceğiz.
Hadi ya bir tane artık hak
Yo yo yiyeceğiz.
Açsın onu abi.
ettiniz ya. Bir tane atın ya.
Abi defansta ne yaptırıyorsunuz ya?
Oy! Son anda Uğurcan.
Kimse yok mu ya?
Ya defansta ne yaptırıyorsunuz ya?
Son anda Uğurcan.
Abi girmiyor ya. Okunmuş mu? Ne olmuş bu takıma ya?
Abi biz kime karşı top oynuyoruz ya? Biz neyle oynuyoruz ya? Oh.
Baksana ayakları delik çıktı ya.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Harbi söylüyorum, kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum var ya büyülü mü ne lan bu kaleye girmiyor.
Abi yeter ya.
Vallahi şu maçın yıldızı Uğurcan'a. Vallahi söylüyorum Uğurcan. Galatasaray'da maçın yıldızı Uğurcan. Şu kurtarışa bak ya. Abi adam daha ne tutsun ya. Vallahi daha ne tutsun ya. Bu takım ne zaman top oynayacak ya? Kime karşı top oynayacak ya?
Şu an üzülüyorum ama Liverpool maçı aklıma gelince keyifleniyorum. Şu futboldan dolayı.
Ya Liverpool var ya. Geçen gelen.
Ama geliyor. Bu artık olsun.
Bak <laughs> yine boş.
Yeter kalktım lan ya.
Bak.
Yemin ederim zorla yiyeceğiz ya. Zorla yedirtecekler ya. Allah çarpsın zorla gol yedirtecekler.
Büyü var abi.
Ya ne izletiyorsunuz siz bize ya?
Büyü. Abi büyü var bu maçta.
Gözümsünüz ya.
Başka açıklaması yok yani.
Ya götür.
Eline çarpmış.
Kim der şu takım 300 milyon ya?
Eline çarpmış.
Kimin eline çarpmış?
Lemina'nı.
Adama
Kafayı vuruyor ya, elinden sekiyor dışarı gidiyor.
6 tane korner kullandı ya. 6 tane 0 kornerimiz var.
Lemina'nın eline çarptı dedi kasap. Ben pozisyonu yakalayamadım gözüm kapalı olduğu için de.
Ben de yakalayamam.
Penaltı bekliyordu Alanyaspor. Hakem bir şey yok dedi. Omzuna çarpmış.
Yok abi omzu ya.
Yok abi hiçbir şey yok.
Omzuna çarpmış ya. Anlık böyle penaltı gibi gelmiş olabilirdi.
Taraftaki açıdan dirseğine çarpıyor gibi geldi de yavaş arka açıdan da omzuna çarpmış.
Abi ağlayacağım vallahi bak sinirden.
Bak Uğurcan 8. kurtarışı diyor ya, sadece şu son kurtarışı kurtarış ha. Diğerleri hepsi üstüne vurdular ya. Cacıktı. Vallahi ya.
Abi kriz sebebisin Galatasaray. Harbi kriz sebebisin ya.
Abi.
Şu an var ya sinirden çatlayacağım, gülüyorum ya.
Ya şu futboldan Galatasaray bu ligde şampiyon olursa bu lig zaten hiç izlenmesin ya.
Yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yap. Bak
Çok güzel top.
Hadi.
gene.
Koş. Çok iyisin lan. Ya bu gerizekalı hiçbir bok yapamaz ki.
Yiyeceğiz ya. Yiyeceğiz ya, yiyeceğiz.
Vallahi yapamaz ya.
Abi vallahi zorla zorla.
Bitti ya. Harbi bitti ya. Vur! Oo! Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı vermesin ya. Geri zekalı oğlu geri zekalı.
Kalenin içinden alıp da atan ilk insan ha.
Geri zekalı oğlu geri zekalı. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Şu takım, şu maçı
Şuraya bak.
Şuna bak ya. Lan oğlum bunu atmayacaksın da neye atacaksın ya? Ya bunu atmayacaksın da neye atacaksın? Çıldırırsın ya. Çıldırırsın ya.
Galatasaray balı.
Şaka gibi ya.
Galatasaray balıyla bugün var ya yıkanmışız. Yıkanmak ne kelime. İnanılmaz ya. Gerçekten Alanya daha çok hak etti. Hiçbir şey diyemem. Şu maça var ya Alanya 45 dakika ikinci yarı top oynatmadı Galatasaray'a top. Bir tane topumuz yok ya. Bir tane ileriye çıktığımız atak yok.
Şaka gibi ya.
Bizim maçta iki tane geldiler. İkisi gol oldu.
İkisini de attılar ya.
Bunlarda 200 tane geldiler, bir tane atamadılar.
Uzatmaların son dakikası. Arka direğe orta bomboş yani. <laughs> Gol.
Altı pasın içinden direkt out'a vurdu. Taş olsa taşa çarpar girerdi vallahi.
Abi gene geliyorlar ya. Gene geliyorlar ya.
Lan hiçbir şey yapamaz yapamaz.
Ben sıkıldım atak izlemekten ya. Nasıl bir şey yapamaz ya? Ben Alanyaspor atağı izlemek istemiyorum
Bomboş. Bomboş.
Lan kafana ayrı, ayağına
ya.
Bomboş şu kafa vuruşun rahatlığına bak bak.
ayrı, gövdene ayrı. Şuna bak ya. Şu pozisyonda vurdu kafaya bak ya.
Bak hafif hafif zıplayıp kafasını gömse gole bak.
Abi şu adamlar bizi elek etti elek.
Parmak ucuna çıkıyor.
Liverpool sen ne yapacaksın bize? Döşeyeceğim bize, ne yapacaksın bize? Adamlar atsa 6-1 maç.
Ya şu forvetim diye çıkmış ya. Şu topa var ya zıplayıp yere çarptırıp golü atması lazım. Parmak ucunda soytarı gibi kafa vur.
Allah aşkına bitir ya. Vallahi hak etmediğimiz 3 puanı
Kardeş en az bir dakikada oynanması lazım şu maçın.
bitir şu maçı ya.
Yemin ederim hak
Uğurcan 50 saat yattı orada. Dönme geriye. Ver lan sağa.
Hak etmediğimiz bir 3 puan alacağız. Eğer maç böyle biterse. Son bir atağa müsaade etti hakem.
Hangisini hak ediyorsunuz ki?
Abi Galatasaray bugün şu maçın var ya M harfinin altındaki düz çizgiyi bile hak etmedi. Bırak 3 puanı 1 puanı hak etmedi şu takım. Ciddi söylüyorum hiç hak etmedi ya. Heh, ye bunu 90'da.
Ben Alanyaspor hata izlemek istemiyorum ya.
Bitirme senin ananı var ya, bitirme.
Yeter ya.
Aç ortanı.
Yine geliyor Alanya.
Abi yeter, izlemek istemiyorum Alanyaspor hata. Şu topu uzaklaştırın ya.
Uğurcan.
Abi.
Ve bitti maç.
Allah razı olsun ya. Yemin ederim var ya.
Abi son yıllarda bu kadar stresli en son ne zaman maç izledim? Harbi söylüyorum hiç hatırlamıyorum ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Galatasaray balı devrede babacım, geçmiş olsun.
Alanya bunu yapıyorsa Liverpool neler yapar? Geçmiş olsun.
Şu takım 300 milyonluk bir takım değil ya. Alanyaspor ya. Senin şu takımı öttürmen lazım. Şu takıma top oynatmaman lazım. Adamlar 45 dakika boyunca bir tane atak yaptırmadı sana ya. En az 20 tane atakları var. 6 tane kornerleri var. 0 kornerle oyun bitirdik. Allah bilir 2 tane mi 3 tane isabetli şutumuz yoktur ya. Bir tane isabetli şut var, o da gol.
Yani formaları değiştirsek daha düzgün bir maç izlemiş olabiliriz yani. Galatasaray bastırmıştır. Adamlar bir kere gelmiştir, atmıştır. Galatasaray bastırıyor, atamıyor. Böyle bir şey izlememiz lazımdı. Galatasaray bize tam tersini izletti. Allah var ya hepinizi bildiği gibi yapsın.
Alanyaspor'un ayağına sağlık. Çok güzel futbol oynadı bugün. Kazanabilirdi. Sonuna kadar hak ettiler. Ama işte Galatasaray balı gerçekten bugün devredeydi.
Arkadaşlar Galatasaray'ın bu oyunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenip abone olursanız da seviniriz. Görüşmek üzere. Allah kahretmesin sizi be.